Merhaba arkadaşlar. Kozalaktan yapmış olduğum kapı süsünü anlatacağım arkadaşlar size. Kullanımı bu şekilde. Benim kapımda halka olmadığı için ben sıcak silikonla yapıştırdım arkadaşlar. Gayet şık ve doğal bir kapı süsü oldu. Ben çok beğendim arkadaşlar. Yorumlarınızı ve desteklerinizi YouTube kanalımda ve Instagram'da bekliyorum. Şimdiden hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte doğal görünümlü olarak kozalaklardan kapı süsü yapacağız arkadaşlar. Ben bunları pikniğe gittiğimde toplamıştım. Bu şekilde küçüklü büyüklü. Şimdi nasıl yapılacağını göstereceğim arkadaşlar size. Şöyle orta boylu olanların bir pense yardımıyla şu kafa kısımlarını kopartacağım arkadaşlar. Keseceğim böyle. Nasıl yap? Şu şekilde uçlarını alıyorum. Ben bir kısmının bütün olarak kullanacağım. Bir kısmını ise bu şekilde arkasını kullanacağım. O yüzden bu uçlarının yarısının uçlarını keseceğim arkadaşlar. Şu görüntüyü almak istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde ortası çiçek gibi olacak. Şu arkasını alacağım arkadaşlar. Tekrardan göstereyim sizlere. Şu kafa kısmını kopartıyorum bu şekilde. İnceltiyorum iyice. Bu şekilde arkadaşlar. Ben sizin için daha öncesinden de hazırlamıştım. Göstermek amaçlı yaptım bunları. Şimdi ise bunları akrilik boyayla boyayacağım arkadaşlar. Ben kırmızı kullandım. Siz istediğiniz herhangi bir rengi kullanabilirsiniz. Şu şekilde her tarafına gelecek şekilde arkadaşlar boyuyorum. Uç kısımlarını da aynı şekilde boyayacağım arkadaşlar.
Şu şekilde göstereyim arkadaşlar size. Sonrasında ise bunların üzerine küçük küçük dokunuşlar yapacağım. Beyaz akrilik boyayla arkadaşlar. Ben sim kullanacağım. Eğer ki siz sim kullanmasanız da olur. Ya da istediğiniz herhangi bir renk de olabilir. Ben gold rengi sim kullandım. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunu kurumaya bırakacağım. Bir tane de bu şekilde göstereyim arkadaşlar. Bunu da açık olarak kullanacağım. Böyle çiçek şeklinde. Bunu da açık olarak kullanacağım arkadaşlar. Boyam yetmedi. Biraz daha boya alacağım. Her tarafına gelecek şekilde kırmızıya boyuyorum arkadaşlar. Biraz elleriniz boya olabilir. Akrilik boya olduğu için hemen çıkıyor arkadaşlar suda yıkayınca. Bunu da bu şekilde boyadım arkadaşlar. Bunları şimdi ikisinin kurumasını bekleyeceğim. Şimdi ise beyazın dokunuşlarını göstereceğim arkadaşlar size. Farklı bir fırçayla şu ortasını beyazı şöyle göstereyim. Ortasını sadece bir nokta kondurdum arkadaşlar. Sonrasında ise bunun da şu çiçeklerinin uç kısımlarına koydum arkadaşlar. Bu şekilde küçük küçük dokunuşlar verdim.
Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi boya kurumadan ben bunun üzerine gold rengine sim dökeceğim arkadaşlar. Boya kurumadan önce şu şekilde hafif bir sim parıltı versin, ışıltı versin diye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde. Şunu da birazcık koyayım şöyle. Tamam. Ben bunları daha öncesinden hazırlamıştım arkadaşlar. Bunlar kurumuş olanlar. Bu şekilde. Bunların hepsini bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar kartondan kalıp kestim arkadaşlar. Bu kalıbı ise kartondan kalıp kestim bir tencere kapağı yardımıyla. Arkadaşlar bu şekilde bir tane kartonum var. Bu kartondan ben kalıp çıkartacağım şimdi. İlk önce büyük bir tencere yardımını bu şekilde bir tane daire çiziyorum arkadaşlar. Onun içine bir boy küçük olan tencere kapağıyla yine bir daire daha çiziyorum arkadaşlar. Sonra gördüğünüz gibi çizmiş olduğum daireyi bir falçata yardımıyla keseceğim. Ben kalıbımı çıkardım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yuvarlak. Ben tek şerit yapacağım için ince kestim. Siz bunun inceliğine, kalınlığına göre kendiniz karar verebilirsiniz. Eğer ki çift sıra yapmak istiyorsanız biraz daha kalın olabilir. Ama ben tek sıra yapacağım için arkadaşlar bu şekilde ince bir şerit kullandım. Şimdi ise jüt iple bunun her tarafını kaplayacağım arkadaşlar. <clears throat> Siz isterseniz jüt kumaş da kullanabilirsiniz. Ben jüt ip kullanacağım. Elimde o vardı çünkü. O yüzden jüt iple bunu şimdi her tarafını kaplayacağım bu şekilde. Şuraya küçük bir düğüm atıyorum arkadaşlar.
Çıkmaması için. Sonra silikon yardımıyla jüt ipi her tarafını dolayacağım, kaplayacağım arkadaşlar. Halkalı kalıplar için arkadaşlar şuraya bir tane askı yapıyorum. Şöyle düğüm atıyorum. Askı burada belli zaten şu şekilde. Buraya düğüm atacağım. Halkalı kapılar için kullanımı kolay olsun diye. Şu şekilde düğümümü attım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle iki tane düğüm attım sağlam olsun diye. Sonrasında tekrardan devam edeceğim arkadaşlar. Silikonu sıkacağım bir tane. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Silikonumuzu da yapıştıralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdi ben altlarına yaprak kullanacağım bu şekilde. Şöyle size görün. Şu şekilde ilk önce yapraklarını yapıştıracağım arkadaşlar. Çaprazlı bir şekilde.
İlk önce yapraklarını yapıştırdım arkadaşlar. Sonra ise bir açık kozalak, bir kapalı kozalak olarak bu şekilde yapıştıracağım arkadaşlar. Bir açık, bir kapalı olarak yapıştırıyorum arkadaşlar. Boşluk bırakmadan. Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi kurumasını bekleyeceğim.
Şu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi tamamlandı kozalaklarım. Şimdi ise bu şekilde maket yapraklardan şu aralarına birazcık daha koymak istiyorum. Hafiften şunu şöyle bir kesmem lazım arkadaşlar. Küçük küçük yapıştıracağım. Küçük yapıştıracağım. Tamam. Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi kapı süsümüz hazır. Bitişi bu şekilde gayet kolay ve basit ve çok da şık görünüyor arkadaşlar. Bu şekilde. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.